Ee, arkamızda yonca, e, şu an kabayem deposunun içinde zaten yonca var, e, işte saman balyalarınız var, ot balyalarınız var. Bunları kendiniz mi yetiştirmek zorundasınız? Yani kendiniz mi yetiştiriyorsunuz daha doğrusu söylüyorsunuz?
Kendimiz yetiştiriyoruz. Ee, tabii hepsini yetiştiremiyoruz. Bir kısmını da anlaşmalı, e, sözleşmeli üreticilerden alıyoruz.
Organik olan neye dikkat ediyorsunuz bu kabayemlerde?
Organikte e, adı üzerinde organik, şöyle diyelim, kimyasal olmayacak. Kimyasal olmaması için işte bizim arazinin hiçbirinde gübreleme, ilaçlama, hiçbir şey yok. Kimyasal adına hiçbir şey yoktur. Sadece e, hayvan gübresiyle mesela diyelim ki o e, toprağın ihtiyacını hayvan gübresiyle tamamlamaya çalışıyoruz.
Buradan da şeye gelmek istiyorum. Yani gübre dediniz. Böyle bir büyük işletmelerin en büyük sorunu gübre yönetimi. Siz bununla nasıl mücadele ediyorsunuz?
Valla işletmelerde gübre yönetimi en zor yönetimlerden birisi. Ee, biz bunu e, sistemli olarak e, vidanjörlerimizde, e, tarlalarımıza çekiyoruz. Yani e, ayarlıyoruz. Kış şartları bizim burada biraz ağır. Kışın don olduğu için o e, gübreyi tamamen boşaltıyoruz. Boş olarak kışa giriyoruz.
Yani boş olup e, yaza kadar, yani bahara kadar biriktiriyorsunuz.
Bahara kadar en azından bizi bahara atıyor. Ondan sonra baharında tarlalarımıza çekiyoruz.
Ne kadar bir tarla işliyorsunuz mesela kaba yem için?
E, kabayem için e, beş yüz dönüm şu anda ekiyoruz.
beş yüz dönüm ekiyorsunuz. Böyle bir işletmeye yetiyor mu peki? Gene de dışarıdan alıyoruz diyoruz.
Yetmiyor. Yok, yine de dışarıdan destekliyoruz. Dışarıdan alıp yapıyoruz.
Gübre yönetiminde e, gübre tabii e, şeyle alabilmeniz için, vidanjörle alabilmeniz için karıştırmanız lazım. Karıştırıcılar var herhalde, pompa var.
Pompa karıştırıcı, evet biz e, pompasını da aldık, karıştırıcısını da, vidanjörünü de e, karıştırıyoruz. Zaten öbür türlü kabayla sıvı karışmadığı zaman e, çekemezsin, vidanjörle taşıyamazsın. E, pompamız karıştırıyor, aynı zamanda vidanjöre basıyor. Vidanjörle de çekip tarlalara döküyoruz.
Kaba yemde özellikle e, çürümeler, işte e, küflenme bu en büyük sorunlardan biri. Herhalde siz bunu pek yaşamıyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla gayet nizami bir düzen içerisinde.
Şimdi kapalı sistem olduğu için çok yaşamıyoruz. Yani e, bir tek silajda bazen biraz problem yaşıyoruz. Ona da çok dikkat ediyoruz. E, silajın da örtmesini güzel yaptığın zaman, e, silolara güzel bastığın zaman sıkıntı olmuyor.
Sılajları da herhalde kendiniz yetiştiriyorsunuz değil mi sılajı da?
Silajı da kendimiz ekiyoruz. E, bir kısmını kendimiz şey yapıyoruz. Bir kısmını da yine sözleşmeli üreticilerden tedarik ediyoruz.
Yonca kalitesini e, neye göre belirliyorsunuz? Yonca kalitesi çok önem verilen bir şey.
Yonca kalitesi zaten bunun hocalarımızdan dinlediğimiz kadarıyla proteini yaprağında diyorlar.
Hı hı.
E, yapraklı genelde almaya çalışıyoruz. Yani yaprağını dökmeden o kıvamda yapıp da balya yapılan e, otları tercih ediyoruz. Kendimiz yaptığımız zaman da öyle yapıyoruz. Mesela diyelim ki balyayı biz e, öğlenin güneşinde yapmayız.
Hı.
Yaprağını döküp de e, en kıymetli şeyi yoncanın yaprağı zaten. Yaprağı dökülmesin diye e, sabahın serininde belli bir e, nem oranında yapıyoruz.
Bölgede kaç biçim yapabiliyorsunuz bir yoncada?
O konuda biraz talihsiziz. Başka yerlere göre biz tabii ki yarışamıyoruz başka yerlerle. beş biçim, altı biçim yapan yerler varken biz iki biçim yapabiliyoruz.
Yalnızca iki biçim yapabiliyorsunuz yonca.
Yalnız iki biçim yapıyoruz. Bölgemizde su problemi var. Suyu da şimdi baraj yapıldı. E, sulama şeyi ihale oldu herhalde. Bildiğim kadarıyla seneye sulama boruları da döşenecek. Eğer o döşenirse biraz daha rahat olacağız gibime geliyor.
Genç hayvanların olduğu yer ve e, gebe düveler, kurudak olan hayvanların bulunduğu bölümdeyiz. Burada toplamda kaç hayvan var? O, önce öyle başlayayım.
Burada yüz baş civarında hayvanımız var.
Bunları sınıflandırması neye göre?
Burada da aynı gruplama yaptık. E, sütten kesilen buzağları buraya alıyoruz. Süt e, üniteleri göstereceğiz farklı. Süt hemen buzağlarımız orada. Sütten kesildikten sonra buraya alıyoruz. E, altı aya kadar bir grup, altı ay bir yıl arası bir grup, bir yıldan tohumlanana kadar bir grup, tohumlandıktan sonra bir grup olmak üzere bölümlere ayırdık.
Burada ortalama yüz tane hayvan var.
yüz civarında hayvanımız var, evet.
Bunların e, yemlemeleri de farklı mı peki?
Evet, tabii. Ee, şöyle diyelim. Ee, buzağı başlangıç yemi yiyorlar altı ayına kadar. Ee, altı aydan bir yıla kadar buzağı büyütme. Bir yıldan sonra düve yemi. Ondan sonra tohumlandıktan sonra gebe hayvanlar gebe düve yemi yiyorlar. Hepsinin rasyonu farklı farklı.
Şurada mesela dört tane farklı grup var. Bunlar kurudak, yani doğumları yakın alır. Kurudak dönemi son günlerindeler değil mi hocam?
Evet, şimdi biz şöyle diyelim. Bu işte başarılı olmak için bu gruplamalar çok önemli. Biz diğer ahırda gösterdim. Gruplamaları sağmalda yaptık. Kuru dönemde de eğer gruplama yapmazsan yine sıkıntılar yaşıyorsun. Onun için biz sütten e, kuruya aldığımız hayvanı buraya alıyoruz. Kuru tüplerini falan yaptıktan sonra alıyoruz buraya. Burada son yirmi bir gün kala, doğumuna yirmi bir gün kala e, doğurduktan sonra yiyeceği yeme alışması için farklı bir grup yapıyoruz. Son yirmi bir gün kala farklı grup yapıyoruz. Bunların e, yemleri de farklı oluyor. Diğer freşte gösterdiğim yerde freşteki yem, yediği yemden burada yavaş yavaş belli oranlarda kata kata alıştırıyoruz. E, buradan doğumunu yaptığı zaman e, yediği yeme hiç gariplik çekmiyor. Burada alışarak geçmiş oluyor diğer tarafa.
Yani işkembesi de zorlanmamış oluyor hayvanın böylelikle.
İşkembesi zorlanmamış oluyor. Yemede problem yaşamıyor. Doğumdan sonra hayvan haliyle e, düşmüyor. E, bayağı etkileri var. Sütte de etkisi var, yemede de.
Hocam ketosiz gibi bazı hastalıklar var. Özellikle damızlıklarda görülen. Bunlarla ilgili herhangi bir e, koruma veterinerliği tarzı bir şey yapıyor musunuz? Ya da e, yeminizdeki şeye dikkat ettiğinizde bununla karşılaşmıyor musunuz?
Çok az olarak karşılaşıyoruz. Biz onu e, Koruyucu hekimlik anlamında diyelim. Yani yemlemede, rasyonda ona dikkat ediyoruz. Onun için o problemi çok yaşamıyoruz.
Anladığım kadarıyla işletmeniz öyle hastalık yönünden de çok şükür maşallah diyelim, nazarımız değmesin.
Hamdolsun. Hastalık yönünden de kendimiz hasta olmadan önlemini alıyoruz. Önemli olan hayvanı hasta etmemek. Beslemesiyle, şeyiyle hasta etmemek. Hasta ettikten sonra tedavi masraflı oluyor.
Masraflı oluyor. Sürekli bir danıştığınız veteriner hekim var mı?
Var. Bölgede danıştığımız veteriner hekimimiz de var. Beraber çalıştığımız veteriner hekimimiz de var.
En büyük sorunlardan biri de tırnak yaraları. Ee, özellikle yani süt hayvancılıkta verim kayıplarına, çok ciddi verim kayıplarına neden oluyor. Ben gördüm, travay var yani hayvan ayaklarını kendiniz yapabiliyorsunuz herhalde.
Evet, e, ayak problemleri süt sığırcılığında çok e, önemli problemlerden birisi. Biz o problemi zaman zaman yaşıyoruz. E, yüksek verimli hayvanlarda ister istemez e, yaşıyorsun ayak problemi. Biz bu problemi aşmak için e, ayak havuzumuz var. Ayak havuzunu devamlı ilaçlıyoruz. Hayvanlar her sağımdan sonra ilaçlı sudan geçiyorlar. E, buna rağmen yine ayak tırnaklarında büyüme olursa onlar da e, tırnaklarını yaptırıyoruz.
Yani yıl içerisinde o havuzu kullandığınızda at, atıyorum bir hayvanı bir kere de bile olsa ayağını yapıyor musunuz?
En az bir kez yapıyoruz, evet.
En az bir kere. Normal
Yapmazsan tırnak uzuyor. Zaman zaman ayağını basma şekli değiştiği için e, zamanla rahatsızlıklar oluşabiliyor.
havuzun bu anlamda çok ciddi faydası var yani.
Havuzun tabii ki çok büyük bir faydası var bize.
Boynuz köreltme işlemini kendiniz mi yapıyorsunuz burada?
Boynuz köreltme işlemini biz e, buzağlar e, doğduktan sonra, sütten kestikten sonra bu bölmeye aldığımızda burada e, elektrikli e, cihazımız var. Elektrikli cihazla boynuzlarını köreltiyoruz.
Kullanım basit herhalde değil mi hocam? Yani çok bir şey yok herhalde. Çok bir zor.
Kullanımı evet basit. E, hayvanı az bir uyuşturucuyla uyuşturup ondan sonra yapıyoruz ki acı çekmesin. E, bizim gibi işletmelerde, böyle kilit sistemi olan işletmelerde boynuz büyük bir sıkıntı.
Değil mi?
Bir de açık e, sistem olduğumuz için hayvanların birbirini yaralaması söz konusu olabiliyor. Onun için biz e, bütün buzağlarımızı satsak da işletmeye katsak da boynuzlarını köreltiyoruz.
Buza e, barınakları görüyorum dışarıda. Bir de içeride de bir ariyetten bir bar, e, bölme şeklinde yapmıştınız. Yetmediğinden mi böyle bir şeye gittiniz yoksa?
Yok, soğuk bir memleket. Bizim memleketimiz soğuk olduğu için biz e, içeriye kapalı da yaptık, dışarıda açık da yaptık. Yazın içeriler sıcak oluyor. Onun için dışarıya kulübeler koyduk. E, buzağlarımızı dışarı alıyoruz. E, kışın çok soğuklarda da içeride sütlerini veriyoruz.
E, Şey, buzağlara süt mü veriyorsunuz yoksa mama mı?
E, sütle besliyoruz.
Mama vermiyorsunuz yani.
Mamanın e, iş yükü biraz fazla olduğundan dolayı e, mama vermiyoruz, süt veriyoruz.
Ne kadar bir süre sütte kalıyorlar? Ya sütten ne zaman kesiyorsunuz?
altmış gün normal, altmış günde kesiyoruz. E, yalnız onun da aynı aşamalı olarak kesiyoruz. E, elli günden sonra son bir haftaya girdiğinde e, şöyle diyelim, normalde buzağı iki öğün emziriyoruz, sabah akşam. E, son bir haftada tek öğüne düşürüyoruz. Hayvan yeme alışsın diye. Bir buçuk kilo civarında e, yem tüketmeye başladıktan sonra da zaten alıyoruz, sıkıntı yaşamıyoruz.
En önemli şeylerden biri kuruya ayrılan hayvanları, ayıracağımız hayvanları kuruya ayırma yöntemi. Mesela bunu nasıl bir yol izliyorsunuz? Yanlış yol izlediğinde mesela e, çeşitli hastalıklara neden olabiliyor.
Kesinlikle. Şimdi biz e, diğer sağmal ahırda sizlere gösterdiğimde gruplamalar yaptık. İşte bu grupların hepsi kademeli olarak bu işlerde etkili. Yani son grup düşük verim yaptık. Hayvanın sütünü iyice azaltıp ondan sonra kuruya alıyoruz.
Anladım.
Hayvanın sütü diyelim ki otuz litre veren bir hayvanı kuruya ayırdığın zaman mastit problemiyle otomatikman karşılaşırsın.
Evet.
Kademeli olarak geldiği için öyle bir sıkıntımız olmuyor. Hayvan zaten sütünü iyice azaltıyor. Ondan sonra burada kuruya ayırıyoruz. Ondan sonra
Ya son günlerinde herhalde e, iki sağım değil de tek sağıma düşürüp,
e, son grubumuz, orada gösterdiğim gruplamalarda düşük verim dediğim grubu biz e, günde tek öğün sağıyoruz. Sabahtan sabaha yirmi dört saatte bir sefer sağıyoruz. Diğerlerini iki sefer, onu bir sefere düşürüyoruz. Ondan sonra da buraya alıyoruz zaten, kuruya ayırıyoruz.
yani benim anladığım kadarıyla bir hayvan her bir grupta e, zannedersem bir üç ay gibi bir zaman dilimi geçiriyor.
O hayvanın performansına bağlı. Biz onu e, süt verilerine göre bakıyoruz, değerlendiriyoruz.
Performansına göre.
Süt verisi düştükten sonra grubu hangi gruba uygunsa o gruba alıyoruz. Yani diyelim ki yüksek verimde e, hayvan pik yaptı, yüksek verimde gidiyor. Onu biz almıyoruz orta verime. Yüksek verimden düştükten sonra belli bir ölçüde sütü belli bir orana düştükten sonra orta verimi alıyoruz.
Hmm.
Ondan sonra aynı şekilde devam ettirip düşük verimi alıyoruz.
Aradaki zaman periyotları değişebiliyor yani. O da takip, tab- tamamen takiple alakalı.
Yani birebir takip ediyorsun hayvanın kişisel performansıyla alakalı. Kimi hayvan üç ayda ayrılır, bazı hayvan beş ayda ayrılır, bazı hayvan iki ayda.
Hayvanların hepsinde pediometre var zannedersem boyunlarındaki sistem.
Boyunlarında takip için, şimdi biz birebir takip ettiğimiz için e, sağım sisteminde de takip ediyoruz, hayvanın süt verilerini tutuyoruz. E, onun için e, küpelemede küpelerimiz düşebiliyor. Küpede sıkıntı yaşıyoruz, okumakta zorlanıyoruz. Ee, örsek hayvanı takip ederken kulağını okumakta güçlük çekiyoruz. Onun için boyunluk takıyoruz. Boyunluğu uzaktan bile okuma rahatlığı var. Hemen görüyorsun o hayvan işte hasta veya bir şey varsa direkt müdahale ediliyor.
Boyunluktan bunu aklıma şeye getiriyor. Siz hayvan kayıtlarına o zaman çok ciddi önem veriyorsunuz. Yani bunu e, nizami şekilde uyguluyorsunuz galiba, değil mi?
Kesinlikle, zaten uygulamazsan başarılı olamazsınız.
Bu işin temeli galiba ona yatıyor, değil mi? Tamamen kayıtları düzgün tutabilmekte.
Düzgün kayıt, disiplin, düzgün çalışma istiyor.
Biraz da özveri. Biraz da fazla özveri hatta, değil mi?
Özveri istiyor. <laughs> Biraz, biraz fazla özveri istiyor, evet.
Arkamızda bir tane e, şampiyon mu diyeyim artık, işletmenizin göz bebeği boğanız var.
Evet, e, bu da bizim işletmenin ağası.
Ağası.
<laughs> Evet.
Şu an zannedersem bir yedi yüz sekiz yüz kilo gibi canlı ağırlıklara sahip.
E, şu an e, yedi yüz sekiz yüz civarında canlı ağırlığı var, evet.
Bu herhalde e, özel bir besi yapmadınız buna, normal.
Yok, normal besliyoruz çünkü şey yaptığımız zaman da bu ayda kullandığımız için çok fazla kilo almasını istemiyoruz. Onun için besi yapmıyoruz.
Yani bu da şunu gösterdi bana. Yani süt verimleri gayet istenilen e, düzeylerin üzerinde. E, bunun yanında e, et tutma e, özelliği de e, şekil A'da görüldüğü gibi gayet de iyi. Tamamen bir kombine ırk üzerinde, bu konu üzerinde herhalde bu hayvan e, şeyinde bayağı uzmanlaşmışsınız. Ve hayvan da kendi ırkını bu yönde seleksiyon etmeye devam ediyor galiba.
Evet, biz eğer e, bu şekilde devam edersek, şu an gruplarda bizim e, şöyle diyelim, gruplarda başarımız çok iyi.
Hı hı.
Çarkı bir döndürüp de başa geldiğimiz zaman mükemmel olacağına inanıyorum. Holstein süt hayvanı normalde. Bunların da Holstein'den aşağı kalır yanı yok. Dediğim gibi özveriyle bakılırsa, birebir ilgilenirse Holstein'den aşağı kalır bir yanı yok.
Ama bunlarda şöyle bir şey deniyor yani simental özellikle yem tüketimi diğer hayvanlara göre daha fazla deniyor. Ha tabii karşılığını veriyor illaki de.
Mutlaka. E, Holstein'i de çok diyorlar ama biz e, nihayetinde bir işletmesin. Hayvanın kilosu, canlı ağırlığı, az önce dedik ya, canlı ağırlığı, e, kuru madde tüketimi, bunlar hep birbirine bağlı. Yani şimdi canlı yedi yüz elli kilo hayvan, e, normal e, köy hayvanı diyelim ki geliyor üç yüz kilo. E, onun tüketimiyle yedi yüz elli kilo gelen hayvanın tüketimi mutlaka ki bir olmayacak yani.
İllaki farklı olacaktır. Son olarak hocam, sütünüzdeki yağ oranı falan, kuru madde oranları neler?
Şimdi bizim e, şöyle diyelim, simentalin sütü yağlı.
Yağ.
Yani e, Holstein'e göre daha yağlı sütümüz. E, şu an ortalama olarak söyleyeyim, e, dört civarında yağ oranımız. Yani e, bizim sağım sistemini gördüğünüz gibi sağım hiç el değmeden sağılıp soğutma tankına geliyor. Burada belli dereceye kadar soğutuluyor. Ondan sonra e, firma gelip direkt tanktan alıp gidiyor. Bunun için de bu e, soğutma farkı olarak yüzde sekiz gibi bir rakam veriliyor.
Peki işletmenizi biz kendi birebir de yaptığımız sohbette de dediniz ya, yani son bir senedir kendini amorti ediyor.
Evet.
Yani, yani gerçi başınıza gelen birkaç talihsiz nedenden dolayı. Karlılık amacı olarak yapılır mı?
Karlılık olarak yapılır mı derken bu bir hobi işi aslında. Yani sevmezsen yapamazsın.
Evet.
Biraz meşakkatli bir iş ama güzel de bir iş. Yorucu ama güzel. Öyle diyelim.
Hocam çok sağ olun. Ağzınıza sağlık. Ee, size zahmet verdik.
Söyleyeceğim bu kadar. Sizlere de teşekkür ediyorum. Bereket T V olarak buraya kadar zahmet ettiniz, geldiniz, işletmemizi çektiniz, yoruldunuz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Size teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.